Düşün var ise aklın, huzura ersin canın. Korkma, üzülme sakın, Allah sana çok yakın. Düşün var ise aklın, huzura ersin canın. Korkma, üzülme sakın, Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Rahman Kur'an öğretir, bilmediğin bildirir. Kalbine nur indirir. Allah sana çok yakın. Rahman Kur'an öğretir, bilmediğin bildirir. Kalbine nur indirir. Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Hay olandır teninde, yürür gezer seninle. Deva olur derdine, Allah sana çok yakın. Hay olandır teninde, yürür gezer seninle. Deva olur derdine, Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Sıkıntına yetişir, rızık verir yedirir. Kulağından işitir, Allah sana çok yakın. Sıkıntına yetişir, rızık verir yedirir. Kulağından işitir. Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Caymaz asla sözünden, tutar daim elinden, bakar görür gözünden. Allah sana çok yakın. Caymaz asla sözünden, tutar daim elinden, bakar görür gözünden. Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Ruh üfledi ruhundan, belli sıfat zatından, ayrılmaz hiç yanından. Allah sana çok yakın. Ruh üfledi ruhundan, belli sıfat zatından, ayrılmaz hiç yanından. Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Sultan dönmez sözünden, erdinç ister gönlünden, konuşur hep dilinden. Allah sana çok yakın. Sultan dönmez sözünden, erdinç ister gönlünden, konuşur hep dilinden. Allah sana çok yakın. Allah sana çok yakın. Hu.